İlkokulda yazdığım tüm besteleri sana armağan ediyorum. Hayat okuluna yazdığım tüm parçalarda bana armağan olsun. Evinizin parkında elimi tutuşun aklıma geliyor. İçim bir hoş oluyor. Ben yine hoş oldum. Hoş buldum hayatıma demek isterdim hayatım. Bu hayatın okulu beni çok yordu. Okulu sevdim diye oldu. Okulu sevdim diye oldu. Belki de seni sevdim diye oldu. Seni sevdim diye oldu. Adına yazınca da güler gibi miyim? Bazı biraz kibar bir deliyim. Sevdim seni, emekle yendim. Şimdi o durakta bekleyen benim. Hadi gel yollarına kurbanım. Ant içmiş de olacaktı karım. Bugün ya da yarınlarımız. Sevgi emektir, iyi anlayınız. Acılara çaremi bulamıyorum. Kendi kafama sıkmalı yapamıyorum. Kurudu bu gözleri, ben sulamıyorum. Sen de bir güldün ama kokmuyordun. Şimdi satırları al hadi çöpe at. Bensizlik seni harbi zorbalasın. Hadsizliğimi de affet güzelim. Böyle sevenleri sen bulamazsın. Nedir derdin diye hiç sormaz. Tek sevdiği közde mısırdı anam. Ona bile paramızın çıkmadığı olur. Sevgi emektir, bunu anlayamaz. Şimdi bir geride kalan anılarımız. Geçse de yıllar dersimi alırım. Sen gibi insanlar beni bırakır. Bu da bana ders olsun, beni ayıkın. Hadi çık gel sevdiğim beni kurtar. Gece polis arabası arkada Mert var. Sen burada kal da mevzu çıkmasın. Diyen de polis amcalara selamlar. 5 dakika sonra kapılar açıldı. Der mi ki eşin de gelmek istemiyor. Dünyamız bile başıma yıkıldı. Beni ilk yarı yolda bırakışındı. Seven sevdiğinde bırakmaz yarı yolda. Bıraktığın anılarımız. Alnımız ak bir de kalbimiz yara. Sen varken beni yormadın ayra. Şimdi gelen kimseye de savaşmam. Hepten sen beni düşürdün dara. Bu saatten sonrası böyle baba. Yalancı aşklara inanmam daha. Hadi çık gel sevdiğim beni kurtar. Gece polis arabası arkada Mert var. Sen burada kal da mevzu çıkmasın. Diyen de polis amcalara selamlar. 5 dakika sonra kapılar açıldı. Der mi ki eşin de gelmek istemiyor. Dünyamız bir de başıma yıkıldı. Beni ilk yarı yolda bırakışındı.